Obradovic'in eline gelip de daha üzerine koyamayan oyuncu sayısı çok nadir olduğu için Melli de böyle bir... Melli'nin bence bir tık daha yukarı çıkabileceği şey oyun yırtıcılığı. Çünkü Melli teknik olarak üst düzey bir oyuncu. Melli aslında çok hırslı ve çok istekli bir oyuncu ama teknik olarak çok ince işleri sevdiği için o kadar sanki mücadelenin içinde gibi gözükmüyor. Fakat şöyle bir şey var. Melli Fenerbahçe oyuncuları değiştirip daha ileriye götürüyor. Melli Fenerbahçe'yi değiştirip daha ileriye götürebilecek en kilit isimlerden biri. Çünkü Melli standart Fenerbahçe'nin bu Obradoviç döneminde oynadığı uzunların profilinden çok farklı bir oyuncu. Topa yön verebiliyor.
Point forward.
Point pivot oynuyor hatta. Yani pivot 5 numaraya da koyabilirsin ama oradan oyun kurabiliyor. Sadece oyun kurmaktan bahsetmiyorum aynı zamanda. Oyun yapabiliyor. Ve işte geçen seneki rotasyonu düşünürsek işte Antic'i, Veseli'si, Udoh'u, bunların hepsinin profilinden çok daha farklı. Belki de yani olabilecek en üst Antic'in daha iyisi olabilir. Bu da Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonu oranla farklı bir basketbol oynamaya çalışacağını, biraz da oynamak zorunda kalacağını gösteriyor. Çünkü zaten Udoh Veseli ekseninde oynanan basketbol artık oynanamaz çünkü Udoh yok. Yani Jason Thompson oraya ne kadar monte ederseniz edin aynı şey olmayacaktır. Artı Melli ile çok daha aktif, çok daha akıcı bir hücum organizasyonu görebiliriz.